Videoya girmeden bir paket açak lan.
Niye amolu?
seksen sekiz doksan dördü hala açmamışım ben.
Vay orospu çocuğu.
Popüler orta saha oyuncusu diyor. Bu nasıl?
Gibi pavyon hesabı gibi amına.
Bakayım ne geliyor, açayım bakalım. Lan bula...
Tavuk gibi bu
Aa, popüler orta saha oyuncusundan başka paket yok mu? Tam standart açalım bir tane. Harbi diyorum adam vermezsen.
Anasını sikerim hem de götten.
Ya elimde paket kalmadı.
Elinize vereyim o zaman.
Lewis diye bir adam geldi şimdi de. Yani harbi ananı kurucular, tamam kuruculardan seksen sekiz doksan dört açıyorum.
bacınızı
Kim gelir sence?
Paket içeriğini bilmiyorum. Biri sen. Say ikonları.
seksen iki
Kerkük, seksen üç Musul, seksen.
Eusebio var diye hatırlıyorum pakette. Gelirse Eusebio gelir.
Eusebio ayağı Gelsin ya.
Arıyorsun ya.
Aha geliyor. Ne oluyor lan? Şevşenko mu geldi lan? seksen sekiz adam verdi lan.
Hayırdır ya?
Dur biraz şeye bakmam lazım. Nerede o? Oğlum bu spikerlerde niye Türkçe yok ya?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Türkçe arıyoruz yok. Azerbaycanca arıyoruz yok.
Elinize vereyim o zaman.
Evet, bugün ekiple birlikte Süper Lig karmasını kurduk. Uzun zaman sonra Oğuzhan'la video çekiyoruz. Oğlum ses versene. Ne bekliyorsun?
Ana anamını bekliyoruz.
on beşinci seviye değilim diye ikinci ilk on bir açamıyormuş.
Neler yapıyor pisler?
Szymański nerede lan? Kimi çıkaralım? Vişçe'yi çıkaralım. Beşiktaşlılar demiş bana işte. Neden Beşiktaşlı oynatmıyorsun falan demişler. Çarşıda kıstıracağız falan demişler. Gene almaya çalışıyorum oyuncu falan diyeceğim de. Nerede?
Paçanın devamı ama.
Burada da oyuncular var. Bu yıldız biletinin süresi geçmiş lan. Bir paket bin iki yüz elli C.
olmuş.
Arkadaş isteği var kanka, bunlar aynı kişi lan.
Ben anlamadım.
Ben öyle Beşiktaş armalı adam.
Bundan da dayak yem.
Bakayım kadrosunda kim var lan? Kelleri doldurmuş kadroya.
Yüzde yüz senden yakışıklı.
Oğlum bu salan sesi niye gelmiyor la bana?
Bana yorumlara yazar mısın?
Oğlum sesin madem yok nasıl bu maçı idare etmedi
Bak kıçına mı sokuyorsun telefonu konuşuyor?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry how I ball. Gosha garment.
Gel gel gel. Power shot deneyecekmiş bir de bak.
Amına kodumun piç.
Ne offside hoca ya.
Mariano'ya iki parmağım
Aydın evinize boktan.
Anlaşıldı hocam.
Adam sesi düzeltene kadar yarı bitti ya. Sar.
Biz aga ya.
Ben en son Oscar'ı Chelsea'de gördüm.
Ben en son Oscar'ı çölde gördüm.
Siktirecek bana kendini.
Tadiş'e bak sen bak.
Sen paşama ya.
Siz bu otomatik oynayın.
Biz gidip geleceğiz.
Aha bu adam niye kaydı spastik?
Gel gel gör.
Gene ok atıyor kanka, bu sevinci nereden öğrendin?
Bana yorumlara yazar mısın?
Dzeko adeta şey diyor fasulye.
Oynamama.
Gizli bir silahım var, onu sokma zamanım geldi.
Dzeko. Dzeko. Oha lan. Adam yazmış yorumlara.
Saçlarını hangi şampuanla yık?
İnşallah video on dakikanın üzeridir yoksa yazmış.
seni bulurum
Tamam bakalım ikinci maça girelim bakalım kimin Bu ne lan, ekran kapkara oldu.
Aşağıda abi.
Hepimiz aynıyız.
Hoca kadrolara gösterecek mi? Vahiyle mi geldi?
Bağlantısı istikrarsız, tekrar bağlanmaya çalışılıyor diye.
Ay anasını satayım ya.
Rakibimin interneti yarağı.
Sen
Bir de taklamakla atıyor. Vay
Ay orospu çocuğu.
La oğlum neredesin?
Burada.
Buradayım be buradayım.
Bütün takımlardan oyuncu almaya çalışıyorum kanka, takım Nuh'un gemisi oldu ama. Hadi sene.
Dur la.
Eve gideceğiz ya.
M O yok mu?
Benim kadro nasıl la bu arada?
Yarram gibi.
Evet arkadaşlar, kısa bir sponsorluk arası. Tonali ve Nicolo Zaniolo'nun kullandığı Nesine nokta com'da güzel iddia oynayabilirsiniz.
Bu arada Furkan bu şakaya çalışmıştı. Bende değildi bu, aldı topu benden. Habersiz.
Raşit Ghezzal.
Furkan ahlıyor arkadan. Yanlış anlaşılma olmaz.
Kilodumu çıkartabilir.
Oğlum Şakome'nin gülüşü atıyorlar lan.
Oğlum ne iş lan?
Kapıyı kapattı gerizekalı.
Hangi kafadan bahsettiğimi anlamadım.
Dzeko aldı. Dzeko oğlum bayılacak sahanın ortası. Mert Günok tuttu. Mert sakatlanmadı mıydı lan?
Lan bu şerefsiz yaşıyor.
Aha Abdülkerim vole vurdu Abdülkerim. Madem böyle
Böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
O nasıl orta harbi diyorum bak. Tadiç ben
Senin ananın amına.
Salih Ferdi'yi tecavüz etti Salih.
Taciz suç mu ya?
Icardi. Icardi niye kan?
Benden adam.
O Koley harbi mal mı?
Mısınız oğlum?
FIFA çok kısa sürüyor.
Yarram gibi.
Arma verdi kanka, ben F C Mobile'e hoş geldin armasını ben ne yapayım?
Ananın amına.
Bu maçta da sana saplayacağım çünkü bunu hak ettin.
Katıyordu bana baba sal giderdim.
Bu Gomez futbolu bırakmadı mı lan?
Amına koyayım, Zidane'a şaşırmıyor, Gomez'e şaşırıyor.
Adam haklı.
Oğlum harbi sen sürekli kayıyorsun. Bir baktırsana doping hafızayla bir bağlantı. Offside verdi gene kanka. Alakasız offside'lar veriyor. Yani artık yeter.
Yeter.
Düşmedi mi hala?
Gene yedik golü ya. Allah belasını
versin ya.
Alex Oxlade.
Oy. Gene internet hatası veriyor. Şu internete verdiğim parayı
geri verir misin? Kırma.
Aha. Dzeko. Bak aynı sevinci yapma. Gene yanda kaymış ha bu geri Yani aha el yok mu orada?
zekalı herifler.
Hakem bize veriyor faulleri, anlamadık sen. Kaleciyi çıkarttık yanlışlıkla. Oo.
Oo.
Harbi diyorum ben bu kayan adamları.
Sikerim ha.
Dzeko. Dzeko oğlum sürekli kafa golü yiyor.
Hangi kafadan bahsettiğimi
Oğlum Abubakar'ı aldım diyeceğim de kanka maç bitmiş la.
O ananı bir sikerim sen.
Gene kaybettik. Ben böyle kaderin talihini sik.
İsmail Yüksek'i nereye alacağım?
Bana yorumlara yazar mısın?
Ben davet attım.
Nerede? Gene eşleştirme hatası diyor ya hala.
Buradasın ya, inanamıyorum.
Marketten oyuncu da alınmıyor. Bir Snyder olmuş. üç buçuk milyon.
Başta alacaktın onu, bir buçuk milyondu.
Lan başta bir buçuk milyonum nerede var benim?
Adam haklı ama.
Ghezzal bir çalım Raşit Ghezzal.
Ay ananın amına.
O değil de bana da yorumlarda bayağı etiketlemişler. San Marino gol atmış lan. Danimarka'ya gol atmışlar. Oğlum
Ağlattın lan beni. Tam gol atmış.
Abubakar niye beş numara kanka senin yapacağın.
Can duvarın amına.
Ya arkadaş beni çivinin başına oturtmaya çalışıyorlar.
Harbi iki sıfır olmuş maç ya. Usta ne oldu bize usta?
Tamam.
Hayır.
Amına koyacağım ya.
Oğlum adam gitti lan dindeki.
De kitapta bile yeri yok abi.
Yenildik adama ya. Şu hayatta Burada üç yüz FIFA points vermişler.
Bir sikim de doğru gitsin ya.
Oğlum ağlattın lan.
Tamam Oğuzhan'ı yollayalım şimdi. Yani gene tek kaldım.
Orada yalnızdım.
Dedim videoyu uzatayım birazcık. Adamlar bekliyor iki haftadır.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşaktan yürüyor.
Bir dakika.
One minute.
Birkaç tane adam alalım. İki tane Masuaku var lan.
Oğlum ne iş lan?
Şey vardı lan dur. Şey nerede?
Karım nerede benim?
Bir yazalım bakalım. Bunu ben zaten almıştım. Bu nasıl bir...
Pavyon hesabı gibi.
Buradaymış la oğlum sen buralara...
Nereden girdi?
Forvetlerin boy ortalaması iki buçuk metre oldu zaten. Hangi boy olduğunu sormayın. Harbi diyorum bu elli tane Beckham'ın ne şeyime koydular?
Bana yorumlara yazar mısın?
Kim geliyor bakalım?
Kanka bedelini ödeyeceğim.
Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok.
Adam olamadık yani.
Oğlum adamın kupaya bak.
Bu herifler bizi siker.
Ben bunu gene yeneceğim ya. Senin şu takımları Bakayım kadrosuna.
bir elden geçirelim.
Oğlum.
Bu ne lan amına?
Biz bu adamı beşleriz büyük ihtimal. Çünkü bunu hak etti.
Katıyordu bana babası.
Soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin.
Ne oldu oğlum?
Kaşar.
Oziye'nin orta nasıl bu arada?
Yarram gibi.
Takım full siyahi oldu. Beşiktaş muhtemel kadroya dönüyor. Atamaz bu zaten. Çıkar kaleci. Harbi atamadı lan. Geri zekalı Arkadan falan kayıyor bak.
herifler.
Ananı Ama bu bakar gol atamıyor.
sikerim sizin.
Sonra Beşiktaşlılar bana sövüyor.
Oğlum ben mi yaptım?
Adam kendi kendine takılıp düşüyor. Otistik. At araya onu açıyor. Onu açıyor'nun tek yapabildiği şey kafa vurmak herhalde.
Hangi kafadan bahsetti?
Offside verdi ya. Szymański.
İki parmağım girdi.
Yap aşırtma. Oy. Bacağını gösteriyor. Bak bak diyor size girsin. E, kaleci aptal gibi bakmış topa.
Kanka bedelini ödeyeceğim.
Penaltıyı verdi. Direğe çarptı. Keşke o direk şu yan hakemin annesine
Ne alaka şimdi anne?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha.
Adamla eğleniyoruz şu an.
Vay orospu çocuğu.
Gene offside verdi ya. Başımı Adamlara üç sıfır sapladık lan.
Oraya vuracağım şimdi.
Etan ne oldu?
Oğlum kaşar.
Bu arada dört bin aboneye az kaldı. Zaten izlerken siz dört bin olmuşuzdur. Olamazsak da.
Kime kalmış?
Bakayım bir kadrosuna. Oğlum o ne lan? Survivor Turabi'ye benziyor ama. Güzel bir kadrosu var. Göreceğiz kimin dayı.
Aşağıda abi.
Demin full maymun ettiydik adamları. Bugün edemeyiz.
Yağmurlu.
Onu açıyor. Orta sahaya kadar gelmesene oğlum. Ceza sahasına gidene kadar bir sene geç. Bu maç on tane atar mıyız?
Siktirsin amına koy.
Adam kaç kere boş kaleye atamadı. Evrimini tamamlamamış maymunla oynuyor zaman. Kay arkadan. Muslera golü yedi çıktı. Mahalle maçı mı bu? bir bir bitti bu maçta. Takım olarak yapacağın Adam bana sezon sonu ödülü olarak Uribe verdi.
İşi sikeyim ya.
Konuşursam
çok ağır konuşurum.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendimce oynamaya çalıştım Abubakar müsaade ettiğince. Ekiple birlikte daha çok video gelmesini istiyorsanız yazın. Bir de konsept fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Oğlum bu fiyatlar ne lan?